Anlamak istiyorsanız, kimin hangi kavgayı sürdürdüğünü tanımak istiyorsanız, kiminle fotoğraf çektirdiğine, ismini kimin yanına yazdırdığına bakmanız gerekir. Bugün birileri mafya baronlarıyla fotoğraflarını yayınlıyorsa, bugün birilerinin adı kokain kaçakçılarıyla yan yana yazılıyorsa, bugün birileri tecavüzcülerle, hırsızlarla kol kola geziyorsa, onların yeri katillerin, onların yeri tarihi lanet dediklerinin yanıdır. Ve bizim farkımız, bizim durduğumuz yerin farkı, onların tam tersine ezilen halkların ve işçi sınıfının kurtuluşu kavgasında düşenlerin yanında olmaktır. Biz Mahir anıyorsak, biz Mazlum anıyorsak, biz İbo'yu anıyorsak, Haki anıyorsak, Deniz'i anıyorsak, onların durduğu yolda yürüyoruz diye anıyoruz. Deniz'i anmak, Filistin'de, Filistin halkının yanında olmaktır. Haki anmak, Filistin'de olduğu gibi Türkiye'de Kürt halkının yanında olmaktır. Mahir'i, Deniz'i, İbo'yu anmak, zalimlerin, egemenlerin, zorbaların karşısında mazlumdan yana olmaktır. Yolumuz onların yoludur. Zorbalığa, faşizme, iktidara karşı, bu baskı rejimine, bu çürümüşlüğe karşı adımız onur diye yazılanların yanındadır. Onlar onurumuzdur. Bizim yolumuz onların yoludur.